Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Yeniden Refah Partisi'nin üçüncü olağan kongresine V I P davetli olarak EMADDER temsilcileri davet edilmişti. Hatta şöyle fotoğraflar var, paylaşmak istiyorum. EMADDER temsilcileri Sayın Fatih Erbakan'a hem bir teşekkür mesajı olarak hem o videosunda, açıklamasında kürsüden EMADDER'lilere seslenerek Sayın Erbakan'a teşekkür etmek istedi. Bu güzel video, bu güzel açıklamalar, bir bakın bir fotoğraf daha var. Plaket takdimi de yapıldı sağ olsun. Sayın Erbakan desteğini sunmuş. Kon-, kongre konuşmasında, kürsü konuşmasında EMADDER'den ve kademeli emeklilikten bahsetmiş. Umuyoruz. Bakın üçüncü olağan kongresinde yapılan bu açıklamalar yarın öbür gün mecliste de mutlaka bir yasa olarak, teklif olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi Sayın Erbakan'ın söylemlerini video olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok güzel konuşmuş. Sağ olsun, var olsun.
Yamalı bohça bir bütçeyi yapmaya devam ediyorlar. Neden? Milli görüş zihniyetinden uzaklaştıkları için. Faiz harcamaları iki bin yirmi beşte elli iki milyar dolar faiz ödüyor. elli tane Osman Gazi Köprüsü yaparsın. iki bin yirmi altıda elli dokuz milyar dolar faiz ödeyecek. on tane İstanbul'a yapılan yeni havalimanından yaparsın bu parayı. iki bin yirmi yedide altmış milyar dolar faiz ödeyecek. Bu parayla on milyon asgari ücretlinin maaşını yirmi iki bin liradan kırk bin liraya çıkartırsın. İşverene hiçbir yük getirmedi. Bu rakamlar kulağa masal gibi geliyor ama ne boyutta olduğunu anlamamız açısından bu kıyaslamaları yapıyorum. iki bin yirmi sekizde bir altmış iki milyar dolar daha ödeyeceğim. E paralar faize gidince EMADDER'e, emeklilikte adalet bekleyenlere bir şey kalmıyor. İşçiye, çiftçiye bir şey kalmıyor. Memura bir şey kalmıyor. Çiftçiye, köylüye kalmıyor. Küçük esnafa kalmıyor. Şu verdiğiniz faize bak.